Şifalı taşlardan faydalanın. Her maddenin kendine ait bir frekansı, titreşimi olduğundan söz ediyoruz. Doğal olarak farklı taşların da kendine özgü titreşimleri vardır ve bunlar da şifa amaçlı kullanılabilir. Tüm kadim uygarlıklarda değerli taşlar, kristaller sadece güzellikleri için değil, aynı zamanda şifa vermek, beden, zihin ve ruh arasındaki dengeyi, ahengi yaratmak için de kullanılmışlardır. Genel olarak tamamlayıcı tedavi yöntemlerinde doğal bitkiler akla gelse de, bazı taşların insanlara katkılarının ne kadar yüksek olduğu aşikardır. Şifalı taşlar olarak nitelendirilen bu taşlar, genel olarak doğal enerjilerinin kullanıcıya aktarılması ile katkı sağlamaktadırlar. Genel bir ifadeden söz edeceksek, bu şifalı taşlar oluşabilen negatif enerjinin kişinin vücudundan çıkarılması ve karşılığında da vücuda pozitif enerji aktarımı ile tedavi sağladıkları veya bazı hastalıklara karşı koruyucu özelliklerinin olduğu ifade edilmektedir. Bu taşlar milyonlarca yıl süren etkilerle toprakta tabiatın elementlerinden oluşurlar. Işığı en saf ve doğal haliyle verirler. Kozmik karakteristikleri ve enerjiyi yayarlar. Hem gökyüzünün hem de yeryüzünün güçlerini çekerler ve dünyaya yayarlar. Üstünüzde veya cebinizde, çantanızda, yastık altında bir taş bulundurduğunuzda içinizde bir titreşim doğar. Tıkanmış ya da bozulmuş durumda bulunan enerji merkezleri, değerli taşların yaymış olduğu titreşimlerle güçlenirler. Tıkanıklıklar açılır ve asıl şekillerine kavuşurlar. Bu taşlar yalnızca enerji yaymazlar. Bunun yanında bedenden ve çevreden gelen zararlı maddeleri de emerler. Böylece kullanan kişiyi negatif enerjiden korurlar. İşte tercih edilen taşlardan kısaca örnekler. Cazibenizi artırmak istiyorsanız mercan taşı tam size göre bir taş olabilir. Odaklanabilme, konsantrasyon yeteneğinizi artırmak ve baş ağrılarında etkili bir taş istiyorsanız tercihiniz kaplan gözü olmalıdır. En çok kullanılan taşlardan bir tanesi ise akik taşıdır. Uğur ve bereket taşı olarak da kabul edilir. Kan dolaşımını hızlandırır. Hem kadınlarda hem de erkeklerde cinsel sağlığı korur. En şifalı taşlar arasında kabul edilen ametist taşı, bağışıklık sistemini güçlendirir. Stres, migren, iştahsızlık, göz ağrıları ve akciğer hastalıklarına karşı kullanılır. Vücuttaki fazla elektriği alan kuvars kristalinin aynı zamanda tansiyonu düzenlediği de bilinir. Cep telefonları ve bilgisayarların yaydığı elektromanyetik dalgaların zararlarından korunmak istiyorsanız bu taş size yardımcı olacaktır.
Duygusal travmaların yarattığı etkiden kurtulmak istediğinizde safir taşından yararlanabilirsiniz. Talih taşı olarak bilinen turkuaz, tansiyon ve kalp hastalarına iyi geldiği bilinmektedir. Kaygıyı azaltmanın yanında kişinin kendisini daha iyi ifade etmesine de yardımcı olur. Son olarak en pahalı taşa geldik. Elmas. Evet, elmas bildiğiniz gibi nikah yüzüklerinde, gelin takılarında sıkça yer alıyor. Elbette bu tesadüf değil. Zira elmas taşının erkekle kadının arasındaki aşkı güçlendirdiğine inanılmaktadır.